Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Küçük İnsan. Bugün yeni bir video ile daha sizlerleyim. Bugün sizlere deniz üzerinde dümen tutan, tüm herkesin bağlı olduğu kanunlardan bahsedeceğim. Bunlara denizlerin kanunu deniyor. Antik çağlardan beri deniz ticaretinde önemli bir gelir sağlayan tüccarlar elde ettikleri karın belli bir oranını vermek şartıyla gemi sahibi kaptanlarıyla el sıkışarak anlaşıyorlardı. Çoğunlukla tüccarların da katıldıkları bu seferlerin sonunda ödemeyi alan kaptanlar geminin masraflarını ve kendi paylarını düştükten sonra kalan parayı mürettebat arasında paylaştırırlardı. Bu durum Orta Çağ'a kadar bu şekilde devam etti. Yelken çağına gelindiğinde gemi inşa tekniklerinde yaşanan gelişmeler artık okyanus ötesi yolculuklar yapabilen büyük gemilerin inşa edilmesine neden olmuştur. Yeni keşiflerin yapılması ve yeni gemilerin inşası, yolculuk sürelerinin uzaması ve mürettebat sayısının artması anlamına geliyordu. Ancak aylar süren uzun seferler sırasında denizciler arasında düzeni ve disiplini sağlamak büyük bir sorundu. O devirlerde boylam bilinmediği için gemiler mevkilerini de belirlemiyorlardı. Ve bu durum yolculuk sürelerini de daha uzatıyordu. Ayrıca yeni bulunan ticaret yolları da pek çok tehlikeyle doluydu. Aniden çıkan bir fırtınada gemi kayalıklara çarpıp batabiliyor veya salgın hastalık sonucu mürettebatın tamamı ya da büyük bir bölümü ölebilirdi. Kısacası denizin kendine özgü değişmez kuralları vardı. Hatayı asla kabul etmezdi. Dolayısıyla denizde seyir güvenliğini sağlamak için de bir takım kurallara ihtiyaç vardı. Yeni ticaret yollarının keşfi, ardından deniz ticaretindeki büyük artış meydana gelecek. Bundan sonra taraflar arasında yapılan anlaşmalar karşılıklı sözleşmelerle imza altına alınmaya başlanacaktı. Kayıtlı ilk denizcilik yasaları gemi sahiplerinin mürettebatla yaptıkları sözleşmelerin hükümlerine dayanıyordu. Bu açıdan bakıldığında denizci yasaları aslında mürettebat ve kaptan arasında yapılan iş akdi gibiydi. Gemilerde disiplinin sağlanması, ücretlerin ödenmesi, erzak dağıtımı, verilecek cezalar ve tazminatlar hep bu kurallara göre belirlenirdi. Denizci yasaları genel hatlarıyla şu maddelerden oluşuyordu. Gemide uyacak genel disiplin kuralları ve uymayanlara verilecek cezalar. Savaş, hastalık ve kıtlık gibi olağanüstü durumlarda uyulacak kurallar. Ganimetin mürettebat arasında nasıl bölüştürüleceği, kimin ne kadar pay alacağı, çatışmada sakatlanan denizcilere hangi durumlarda ne kadar tazminat verileceği, deniz ticaretinin artışı yeni bir tehlikenin ortaya çıkmasına da neden olmuştu. Bu tehlike ticaret gemilerine saldıran korsan gemileriydi.
Korsan yasaları düşmanlara saldırmaya izinli özel ticaret gemilerinin yasalarıyla hemen hemen aynıydı ve birçok madde bunlardan türemişti. Hükümet adına çalışan bu gemilerin bazıları zaman zaman korsanlığa geçtiği için bu normaldi. Aynı dönemlerde sıradan ticaret gemilerinin de ücretleri ve kurallarını belirleyen özel yasaları vardı. Custom of the Coast yani kıyı geleneği, Jamaica Discipline, Jamaika disiplini, Charter Party veya Chase Party, Navlun Sözleşmesi gibi isimlerle anılan bu yasalar çoğunlukla korsanlar arasında Article of Agreement, sözleşme hükümleri olarak bilinirdi. Korsan yasalarının bilinen en eski örneği Portekizli korsan Bartolomeu Portekiz tarafından 17. yüzyıllarda oluşturulmuştur. Karayipler'de İspanyol gemilerine ve limanlara saldıran korsanlar arasında kısa sürede popüler olmuştu. Ve disiplinin sağlanması, ganimetin mürettebat arasında adil bir şekilde paylaştırılması, yaralanan mürettebata verilecek tazminatlar gibi konuları hükme bağlayan sözleşme maddeleri daha sonraki dönemlerde Henry Morgan, Henry Avery, Edward Teach ve Bartholomew Roberts gibi diğer ünlü korsanlar tarafından da kullanılacaktı. Korsan yasaları genel hükümleriyle 3 aşağı 5 yukarı benzer maddelerden oluşuyordu. Bu maddeler genel olarak tüm korsanlar tarafından kabul görmekteydi. Genel hükümlere ilaveten her kaptan yasaya kendi özel maddelerini eklemekte de serbestti. Bu nedenle korsan yasaları kaptandan kaptana farklılık gösterebiliyordu. Bazen aynı kaptanın farklı seferleri arasında dahi bazı yasa hükümlerinde farklılık olabiliyordu. Bazı kaptanlar bu yasalara müzakere hakkını da koyarlardı. Sözleşme niteliğindeki bu maddeler mürettebat tarafından denize açılmadan önce imzalanıyordu. Mürettebata katılacak her bir denizci yazılı kuralların altına imzasını attıktan sonra şerefi üzerine bu kurallarına uyacağına dair yemin ederdi. Efsaneler korsanların çapraz tabanca, çapraz kılıç, kuru kafa veya bir top üzerine ata biner gibi yemin ettiklerini öne sürse de yeminler çoğunlukla Kitab-ı Mukaddes üzerine edilirdi. Akınlarda ele geçirilen gemilerden alınan esirler de korsanlara katıldıklarında bu kuralları imzalamak zorundaydılar. Bunlar bazen gönüllü olarak bazen de zorla korsanlara katılıyorlardı. Marangoz ve seyir seferci gibi meslek sahibi denizciler genellikle fikirleri sorulmadan mürettebata katılmaya zorlanıyordu.
Gönüllüler bazen korsanların şahitleri önünde kendilerini imzaya zorlamalarını istiyorlardı. Böylece yakalandıkları zaman zorla korsan yapıldıklarını iddia edebiliyorlardı. Korsanlar yakalanmadan veya teslim olmadan önce imzaladıkları belgeleri genellikle yakıyorlardı. Çünkü kuralları imzalamayan denizcilerin yakalandıklarında mahkeme tarafından aklanma şansları daha yüksekti. Bu nedenle yazılı yasaların birçoğu yok olmuş. Bunlardan pek azı günümüze ulaşmıştır. Charles Johnson 1724 tarihli A General History of the Pirates isimli 18. yüzyıldaki korsan yasaları hakkında detaylı bilgiler vermektedir. Dönemin ünlü korsanları Bartholomew Roberts, John Phillips, Edward Law, George Lowther ve John Gow yasalarını aktaran kitap o dönemde denizcilerin hayatı hakkında en önemli ipuçlarını veriyordu. Bu yasaların genel hükümleri çoğunlukla aşağıdaki gibiydi. Korsan olan her tayfa kendi kurallarını kendileri seçerdi ve gemiyi ilgilendiren konularda herkesin eşit oy hakkı vardı. Her korsan kaptanın emirlerine uymak zorundaydı ve kurallara uymayanlar cezalandırıldı. Gemiler genellikle denizciler arasında kavgalara neden olduğu için kumar oynamak yasaktı. Aynı nedenle güvertede kadın bulunması yasaktı. Bu yasağa uymayan denizcilere ölüm cezası verilirdi. Her denizcinin kendisine verilen tabanca, tüfek ve kılıçları her an temiz göreve hazır tutması gerekiyordu. Buna özen göstermeyen ve görevini yerine getirmeyen denizcilerin payından kesilirdi. Arkadaşına firar etmeyi teklif eden veya mürettebattan bir şey saklayanlar yanlarına bir şişe barut, bir şişe su, bir küçük tabanca ve tek mermi verilerek ıssız bir adaya bırakılırdı. Savaşta gemiye ve mevkiini terk etmenin cezası da çoğunlukla ıssız bir yerde karaya bırakılmaktı. Güvertede bir denizcinin diğerini vurması yasaktı. Bu yasağa uymayan Musa'nın yasasına göre biri eksik olmak üzere 40 kırbaç cezasına çarptırılırdı ve sırtından 39 kere kırbaçlanırdı. O dönemlerde 40 kırbacın bir insanı öldürülebildiğine inanıyorlardı. Denizciler arasında anlaşmazlıklar taraflar uzlaşmadığı takdirde karada düelloyla çözülürdü. Serdümen gözetimindeki sırt sırta veren rakipler belli bir mesafeye kadar adım atar ve verilen komutun ardından dönerek birbirlerine tabancayla tek el ateş ederlerdi. İki taraf da ıskalarsa kılıç dövüşüne geçilir, ilk kanı akıtan galip gelmiş sayılırdı. Ganimet dağıtımı geminin varsa borçları ödendikten sonra herkes yasalar tarafından belirlenen oranlarda yapılırdı. Ganimetten çoğunlukla kaptan 2, ikinci kaptan ve serdümen 1/2, lostrama ve vasıflı denizciler, yani bunlar topçu, marangoz, doktor vesaire, 1/4, diğer denizciler ise 1 oranında pay alırlardı. Ele geçirilen taze gıda ve içkiden ise gemide kıtlık olmadığı sürece herkesin eşit pay alma hakkı vardı. Ganimetten kendi payına düşenden fazlasını alarak arkadaşlarını dolandıranlar ıssız bir yerde karaya bırakılırdı. Hırsızlık söz konusuysa suçluların kulakları ve burunları kesilerek ilk yerleşim yerinde indiriliyorlardı. Dolandırıcılık ve hırsızlık suçlarının ceza verilmesi için çalınan malın değerinin gümüş bir İspanyol dolarından fazla olması gerekiyordu. Yaklaşık 930 ayar gümüşten kesilen 38 milim çapında ve 27,47 gram ağırlığındaki İspanyol dolarları 8 reale karşılık geldiği için denizciler arasında sekizlik veya peso olarak bilinirdi. Çatışmada bir uzvunu kaybeden veya görev sırasında sakatlanan denizcilere 800 pesoya kadar, yani 2020'nin değeriyle 50 bin dolara kadar tazminat verilirdi. Bu para o dönemde sıradan bir denizcinin 8 yılda kazanabileceğinden çok daha fazlaydı. Küçük yaralanmalarda ödenen tazminat miktarı sakatlanma derecesine göre tespit edilirdi. 1000 pound kazanmadan hiç kimse mürettebattan ayrılamazdı. Bu yaklaşık 110 kilo gümüş veya 8 kilo altın anlamına geliyordu. 17. yüzyılda 1 pound İspanyol parasıyla ortalama 4-4,5 peso ediyordu ve buna göre 1 peso yaklaşık 4,5-5 şilindi. 1715 yılında batan İspanyol hazinesi filosunda çıkarılan peso ve escudolar 3,4 gram altın, bir escudo 16 real değerinde, 2 gümüş pesoya eşitti. Yani o zaman gümüş altından daha değerli sayılıyordu. Genel olarak tüm korsanlarca kabul edilen bu kuralların yanı sıra bir takım özel kurallar da vardı. Örneğin Kaptan John Phillips'in kurallarında mürettebatında iffetli bir kadına tecavüz etmeye kalkışanın cezası ölümdü. Ayrıca yangın riski olduğundan mürettebatın çatışma dışında silahlarını ateşlemeleri, fener dışında mum taşımaları ya da ambar yakınında tütün içmeleri de yasaktı. Bartholomew Roberts benzer şekilde akşam 8'den sonra kapalı güvertelerde mum, fener yakılmasını yasaklamıştı. Bu davranışlarda bulunan yine yasalara göre 39 kere kırbaçlanırdı. O dönemlerde geleneksel Avrupa toplumlarının aksine Karayipler'deki korsanlar arasında kuvvetler ayrılığına dayanan sınırlı bir demokrasi mevcuttu. 17. yüzyılda korsan gemilerinin çoğu dönemine göre oldukça adil yasalarla yönetiliyordu ve kaptanların yetkileri yasalar çerçevesinde sınırlandırılmıştı.
Adalet dağılımı tüm korsanlar tarafından benimsenen temel ilkeydi. Korsanlar bu fikirlerini ele geçirdikleri gemilerin mürettebatına da aşılıyorlardı. Esir edilen denizcilere öncelikle kaptanları tarafından herhangi bir haksızlığa veya şiddete maruz kalıp kalmadıkları sorulurdu. Mürettebatına eziyet eden kaptanlar çoğunlukla cezalandırılır, hatta öldürülürdü. Buna karşı mürettebatı tarafından sevilen ve saygı duyulan kaptanlar ise genellikle serbest bırakılıyordu. Korsanlar mürettebatları tarafından ıssız bir yerde ölüme terk edilmiş bir denizci bulduklarında onu kendi yasalarına göre yeniden yargılıyordu. 8. yüzyılın başlarında Karayipler'de altın çağını yaşayan korsanlık, merkantilist deniz ticareti sistemine karşı artık büyük bir tehdit haline gelmişti. Kültürlü ve çok uluslu yeni bir sosyal düzeni oluşturarak Bahamalardaki New Providence adasını kendilerine merkez haline getiren korsanlar 1706 yılında Nassau şehrinde bir korsan cumhuriyeti kurdular. Seçilmiş kaptanların oluşturduğu bir korsan hükümeti tarafından korsan yasalarıyla yönetilen bu devlet Britanya Kraliyet Donanması tarafından 1718 yılında güç bela ortadan kaldırılabilmişti. Takip edilen yıllarda Karayipler'de büyük bir korsan avı başlayacak ve 1730'lara geldiğinde Karayipler'de korsanlığın altın çağı tamamen kapanacaktı. Günümüzde modern denizcilik yasaları elbette eski denizcilerin yasalarından oldukça farklı. Neyse ki artık kırbaçlanma, ıssız bir yerde karaya bırakma gibi cezalar yok. Ki hali hazırdaki uluslararası denizcilik kanunlarının kökeninin 17. yüzyıla uzandığını biliyor muydunuz? 1609 yılında Flemenk hukuk adamı ve düşünür Hugo Grotius'un öne sürdüğü Mare Liberum, Özgür Deniz konsepti günümüzdeki uluslararası karasuları kavramının ana fikri olarak kabul edilmektedir. Yine Flemenk bir hukukçu olan ve 18. yüzyılda yaşayan Cornelius van Brekele ise Grotius'un fikrini değiştirerek ulusal karasuların bir top atışı mesafesi olarak tanımladığı 3 deniz mili ile sınırlandırmıştır. Bunun dışında kalan tüm denizlerin açık olmasını önermiştir. O dönemlerde birçok denizci ulus tarafından benimsenen ve yakın zamana kadar uygulanan bu kural, bazı ulusların 3 deniz mili ötesindeki karasularında da hak iddia etme talepleri üzerine tartışmalara neden olmuş, 1982 yılında kabul edilen Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi ile ulusal karasuları tanımı yeniden düzenlenerek 12 mile çıkarılmıştır. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz bu ve bu tarz daha fazla içeriğe sahip olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.